Ahmet söyle bakalım, karayolunda 100 kilometre hızla arabanla gidiyorsun. İçerisi çok sıcak oldu. Ne yaparsın?
Hocam camı açarım.
Peki söyle bakalım, o camdan giren rüzgarın ivmesi nedir?
Bilmiyorum hocam.
Peki oğlum, sıfır aldın o zaman.
Hocam bana hep zor soruyorsunuz ama ya. Millete kolay kolay soru soruyorsunuz. Yok o elementin simgesi nedir? Yok Cu simgesi olan elementin adı nedir?
Lan gerizekalı oğlum. Elementler kimya dersinin konusu. Biz fizik dersindeyiz şu anda.
He, pardon hocam.
Tamam lan söyle. Cu simgesi olan elementin adı nedir? Bilirsen 100 puan vereceğim.
Bilmiyorum hocam.
Oğlum gerizekalılığına kulp arama. Bu gerizekalılıktan nasıl kurtulurum diye daha çok çalışmaya bak. Evet Hasan, sen söyle bakalım. Arabanla otobanda gidiyorsun. İçerisi çok sıcak oldu. Ne yaparsın?
Hocam klimayı açarım.
Arabanın kliması arızalıymış oğlum. Açamazsın. Ortam iyice sıcaklaşmaya başladı. Ne yaparsın?
Hocam ceketimi çıkartırım.
Daha da sıcak oldu.
Gömleğim hocam, gömleğimi çıkartırım.
Yok evladım, gömlek de kar etmiyor. İyice terledin.
Hocam pantolonumu da çıkartırım.
Lan artık sıcaktan imanın gevredi. Ne yaparsın oğlum?
Hocam atletimi de çıkartırım.
Hasan, eğer ki donumu da çıkarırım dersen buradan sana uçarım bak. Aç artık şu camı.
Hocam kavrulacağımı da bilsem hocama açmam.